Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanal açmış okul arkadaşlarımın kanallarına bakıyorum. Like atmayı unutmayın. Evet, videomuza başladık ve başlayalım.
Biraz bal, tarçın, zencefil, biraz bal, tarçın.
Şarkı söyleme. Şarkı söyleme. Boş şarkılar söyleme ya. Bu kim ya?
Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebi.
Bu kim lan? Bu kim anasını satayım?
Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi.
Rüyalarıma kaçmamış. Neyse, öbür videoya geçelim.
Bir cihan gezdim ama bir cihan gezdim ama görmedi şu gözlerim senden özelini.
Burada bak 7 sınıfında çekilmiş. Burada kendisi şarkı söylüyor. Niye geçmiyor? Burada kardeşim herhalde.
Senden ayrı kalma.
Boş konuşma Eylül. Edit yap.
Kula gibi değişim mümkün.
CapCut'tan çalıyor doğru. Arkadaşlar lütfen saygı gösterin.
Maşallah. Cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Videoları linçleyin. Ben 3 yıldır YouTube kullanıyorum.
9'a İstanbul.
Video linçlemeyi bilmiyorum.
Kula gibi değişim mümkün.
Tövbe tövbe.
Cıstak cıstak.
En sonunda farklı bir güne günaydın.
Neyse şu videosuna geçelim. Kalp var.
Çıkar kalbim artık sana müsait.
Kalp gitti.
Bakar en sonunda farklı bir güne günaydın.
Kalpe küstüm. Aga be yarım kalp. Bir daha aynı video.
Çıkar kalbim.
Geçelim.
Ele disse que eu tô louca, doidinha, querendo dar.
Az önce kardeşi değil miydi lan bu bunun?
Soca tudo na minha xota até seu piru estourar.
Başlık yazsana.
Tüme kurşunlar vursun öldürsün asımlar.
Aynı video.
Başardık her şeye rağmen.
Kardeş. Arkadaşlar gördüğünüz kardeşini
Bir yanım
Cıstak cıstak oynatalım.
söylemiş babasıydı herhalde. Kendisi şarkı söylüyor.
Zor günde kaçan.
Şarkı söylemesene kızım.
Ahmet'in Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi?
Kızım şarkı söyleme. Şarkı söyle. Ne yapıyor lan?
Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla.
Taklit yapma.
Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki.
Böyle kişileri hiç sevmem.
Onunla konuşursan benimle konuşma.
Yani sen mal mısın?
Yani sen onları Ahmet'in bana yap.
Bu arada arkadaşlar seslendirmeyi CapCut'tan yapıyorum, biraz kötü olabilir.
Senden ayrı kalmak zor.
Yine bir video yine şarkı söylüyor.
Cıstak cıstak oynatalım.
Şarkı, şarkı. Bu ne lan? Şarkı. Şarkı, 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 şarkı. Şarkı.
Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden?
Şarkı. Lan şarkı.
Bir aşk harbiden, çıkar mı lan partiden?
Şarkı. Videoları bitti arkadaşlar.
Belki nadiren.
Evet, bu benim kız arkadaşım Eylül. Eylül'e abone olun. Eylül'ün en popüler videosu ve ilk videosu budur. Oynatma listesinde de sadece bir tane Şahin vardır. Evet beyler, başka bir arkadaşıma geçelim.
Pak de Milka o Oreo.
Bu kim lan?
Dos abonos de cada equipo.
Miko Arın Miko Varios.
Si saco las uñas te puedo arañar.
Miko Varios
Corta las cámaras.
Kesinlikle CapCut'tan çalmamıştır beyler. Bu neyden? Ben sonra devam edeyim ya. Başka bir video arkadaşlar.
Na festa do fim de semana.
Ne olur çok bu hafta video gelecek. Bizim okulda futbol oynayacak. Part 2 için 15 like.
Na
Oğlum normalde hiç gelmiyordu.
festa do fim de semana, só rolê bom.
Söyleyeyim normal.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Böyle kim ayırdı lan? Heh. Bizim okulun futbol oynayışı.
Varımdır inşallah. Ronaldo, İbrahim, Ramos, Eyüp. Ramos'u ben almalıydım. Enes Hasan. Ah, Anthony Mehmet Eyüp. Neyse öbür videoya geçelim. Yorum yapmak istemiyorum. Ramos, Eyüp. Pepsi Necati bölüm 2 ve neyse ya. Çok beklemek istemiyorum ama Neymar Messi. Anthony Mehmet. Sınıfta en sevmediğin Eylül Derin, en çalışkan Filiz, Einstein'dan Zeki AQ. Sınıfın en akıllısı Filiz Azra. Sınıfta en iyi Ahmet, ben, Aras, İbo, Alper. Bu arada bana okulda Aras diyorlar. Sınıfta en güzel Ahmoş Aras. Sınıfta en çok boş yapan çok var. Sınıfın en komik Aras öyleyimdir. Sınıfta en hareketli Eylül Ece. Sınıfta en taklitçi Zeynep tam bir mal. Sınıfta en yağmacı yok. Sınıfta en boş boğaz çok var. Sınıfta en çok laf eden Zeynep Hira. Sınıfta en çok konuşan Hasan Baran. Sınıfta en gıcık küçük yazmış okuyamıyorum. Zeynep, Eylül Ece, Eylül, Derin, Eymen Vural. Sınıfta en çok uyuyan Aliye Güzel ya Burada bir tane edit var. Oh my god. Bu YouTube kanalının ismi Necati. Necati okul arkadaşımdır ve böyle videolar gönderiyordur. En son videosu bunlar gördüğünüz gibi. İlk videosu da budur. Icardi edit bu arada resmen Fenerbahçeli. En popüler videosu da en son videosu gibi. En son videosu.
Hola.
Sonra gönderilerde sizce Türk ne yazıyordu lan? Neyse. Böyle videolarım var işte.
Hola.
Biz Türk olduğumuz için zaten UEFA'yı Türkler kazanacak deriz. Neyse. İşte böyle bir kanal. Bu kız arkadaşım Esma. Esma'nın hiç videosu yok ama sadece az bir şey videosu var. Esma'ya da abone olun. Bu da Alper, benim en yakın arkadaşlarımdan birisi. Babasının hesabından yazmış. Ama ben çok severim Alper'i. Alper de buradan sana selamlar olsun. Kanalını aç.